Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biberli yumurta nasıl yapılır onu anlatacağım. Buyurun yapımına başlayalım. Arkadaşlar, size biberli yumurta yapacağım. İki tane kapya biberim var. İki tane yumurta, tuz ve zeytinyağımız var. Tavamıza iki yemek kaşığı zeytinyağımızı aldım. Altını açacağım. Ve biberlerimizi hızlı bir şekilde doğrayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberlerimizi küçük küçük doğradım. Tavamıza alacağım şimdi. Tavamıza aldım biberlerimizi. Yağda biraz pişecek. Yumurtamızı bir çay kaşığının ucuyla tuz ilave ediyorum. Az bir şey daha ekleyeyim. Ve çırpacağız pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpacağız arkadaşlar. Evet. Şu an biberlerimiz yağımızda pişiyor gördüğünüz gibi. Kahvaltıda gerçekten çok güzel oluyor. Herkese tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, yumurtamızı ekliyoruz.
Biberli yumurtalarımız oldu. Altını kapatıyoruz. Ve servis tabağımıza alıyoruz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir yorum, bir emoji bırakırsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.